Nedir CCCP? Hemen başlar. C C C C C başlarlar yine oradan. Onu <laughs> Ne oldu lan? Işıklar gitti geldi, bir koydum. <laughs>
Escobaro de la yarraca de la patata, Ule mandaro de la gotacoro de la socomata, Siko tashako matakata, hula pata, hata pata!
Evet, kimse Thor'un özelliklerini bence merak etmiyor. Ben de vizyonsuz olduğum için göstermeyeceğim abi. Gidin filmini izleyin. Ben gerizekalı gibi anlatmama gerek yok. Kendimi yoramam. Neyse, maça geçelim.